Bu arada bir istek daha var. Alperen Cengiz, Oğuz Aksaç ve Mustafa Özarslan'ın performansını inceler misiniz? Mustafa Özarslan opera söyleyecekmiş gibi. <laughs> Tamam bakalım. Hadi bakalım. Aldım linki. Gece Gelen Konuk. Vay be, ne kadar güzel program ismi ya. Direkt buradan başlayayım. Gece Gelen Konuk. Ha şu efsane ya. La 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 la, evet efsane. <laughs> Hadi izleyelim bakalım. Ben de merak ettim. Ya izledim daha önce ama hani izlememiş değilim ama beraber izleyelim. Aynen. Of. Oo, Oğuz abinin sesler daha da tizmiş ya. Mustafa Özarslan tenor sanırım. <laughs> Hayda. Karman çorman ortalık. <laughs> Bir oradan bir buradan.
Gözlerin nasıl
Bu acaba ne zamanın kaydı ya? 2006 yazıyor ama daha erken olma ihtimali, daha önce olma ihtimali de mümkün. Ama TRT 4'ün var olduğu dönemlermiş.
Gözlerin sanki bir orman,
Bence tenor.
gözlerin nasıl bulanık, gözlerin sanki bir orman, saklı korkular masalı, sanki kaçarken vurulanlar, dudakların nasıl
Gözlerin sanki. <laughs> İkisi de opera eğitimli değil ama o kadar belli ki zaten. Diye falan tuttukları için hani daha büyük o kapalı tutuşlar hani kulakta hep operacıları taklitle oluşan şey.
ne kadar uzakta sesin, sen gece gelen konu, hiç kimse
Bu beste mi ya? Gece Gelen Konu.
ve herkes.
Ya Grup Çığ bestesi sanırım. Of, Oğuz abi neler yapıyor ya? Sol diyez. Ama kafa sesiyle yani dördüncü oktav.
Ya bu kadar renkli, ne kadar renkli karakterler ya. Yani müziğin müthiş bir şans yani. Yani ikisini de dinlemek müthiş bir şans. Bu kadar yaptığı şeyi değiştirip eğlenen ve yani <laughs> normalde bunu bu kadar değiştirdiğinizde güzel olmaya bilme ihtimali de var yani. Yaparsınız, berbat bir şey de çıkar ortaya. Ya keşke yapmasaydık ama o kadar yaptıklarına inanıyorlar ki. Ya o kadar zevk alarak yapmaya çalışıyorlar ki o kafalarındaki şeyi. Bir süre sonra sen de kapılıyorsun yani. Bu neydi? Hangi türküyü dinliyorduk? Neresindeydik? Bu ne? Beste mi? Her şey uçuyor. Lay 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 lay. Öbürü başka bir şey yapıyor. Hakikaten izlemesi müthiş bir enerji veriyor. <laughs> Oğuz abininki de öyle içeri çekerek.
Kirpiklerin diken diken, tel örgüler kirpiklerin, kirpiklerin diken diken, tel örgüler kirpiklerin,
Hani sorsanız neden böyle söylüyorsunuz diye sorsak. Neden böyle söylüyorsun? Hani, kirpiklerin dedi sonra kirpiklerin tel örgülerde. Neden? Sorunun cevabı yok çünkü.
tel örgüler kirpiklerin.
Çok acayip.
Sınırlar geçerken geride kaybettiklerim.
Ama izlemesi zevkli. Çünkü yeni bir şey ortaya koymuşlar. Yeni bir şey. Yok yani bunun benzeri. Hani standart dışına çıkıyorlar sürekli.
Dudaklarım nasıl ülke, ne kadar uzakta sensin.
Kırılıyor da burada bir akorlar da tam tutmamış.
Sen gece gelen konu, hiç kimsin, herkesin. Lay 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 lay, dudaklarım nasıl ülke, ne kadar uzakta sensin.
Oho! Sinatürel geldi. <laughs> Tam ses Oğuz abi çıldırıyormuş o zamanlar ya.
Ne kadar uzakta sensin. Sen gece gelen konu, hiç kimsin.
<laughs> Bu düğümü çözmeye bir tane analizci yetmez. <laughs> Vallahi yetmez. <laughs>
Herkesin.
Sen Oğuz abiye bak, ben Mustafa'ya bakıyorum şeklinde. Herkes birbirini <laughs> anca. <laughs> Allah. Kesinlikle yani Oğuz abi de bir oktav falan fazla varmış eskiden. İnanılmaz.
Biri aşağı giderken. <laughs> Ay çok eğlendim. İnanılmaz. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım. <laughs> Abi ne izledik biz şimdi yani gerçekten hani bu çok ilginç. Ama çok eğlenceli. Yani çok peşinden sürükleyici bir film gibi, hikaye gibi akıyor. Sürekli gidiyor. Nereye gideceği de belli değil. 20 dakika falan yapsalar gider bu. İşte o biraz caz müziğin içindeki o keyifleri almakla da alakalı bir şey. O duyguyu almışlar. O şey ana melodiyi, ya şarkının, türkünün neyse ana melodiyi melodi olarak saklıyorlar. Sonrasında tamamen yepyeni bir oluşumla sürekli işleye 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 müziği zenginleştiriyorlar. İşte o zenginleşmenin sonucunda da olay bambaşka yere gidiyor. Caz bu temel olarak. Yani daha doğrusu kullanılan yapısıyla doğaçlama yapılan şey böyle yapılıyor. Temel melodiniz var, onun üzerinde herkes improvize. Biri alıyor bambaşka bir yere götürüyor. Lay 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 aşağılara değil, öbürü başka bir yere deniyor. Daha da gidebilirmiş. Kim bilir nereye gidecek. Ki Oğuz abi hala yaptığını görüyoruz. Mustafa Özarslan'ı ben yakından takip etmiyorum ama ikisi gerçekten güzel bir enerjiymiş yani. İkisinin de başka başka hikayeleri var bir arada, işte dedim ya, bir analizci yetmez, iki kişi falan çözmesi lazım.